Buyurun.
Avukat bey,
Ben de sizi bekliyordum Dila Hanım. Hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Buyurun oturun.
Size bir belge getirdim. Rıza'yı bu davadan kurtaracak belge elinizde.
Nereden buldunuz bunu?
Onu sormayın. Nasıl bulduğumu da. Bu belgeyi size getirdiğim hiç kimse bilmemeli. Bilhassa Rıza. Biliyorum, meslektaşımdan böyle bir şey istemek hiç etik değil, farkındayım. Ama başka çarem yok. Rıza'yı kurtarmanın başka bir yolu yok. Bunu siz de biliyorsunuz. Ben edindim deyin. Gerekirse nüfuslu bir tanıdığımın bir iyiliği deyin. Bir şey yapın. Ama imzalatın. Lütfen.
Bu resmen sahteciliğe girer. Başımıza daha büyük bela alırız.
Başka şansınız yok. İmzalarsanız buradan kurtulursunuz. Yoksa ne olacağı malum.
Nereden buldunuz bunu?
Nüfuzlu bir arkadaşım yardımcı oldu. Siz sonrasını merak etmeyin. Bana güvenin.
Benim buradan çıkmam lazım bir an önce. Ne olacaksa olsun.
Ben çıkıyorum. Bir şey diyor musun?
Güle güle.
Bugün Rıza'nın mahkemesi var. Dava görülecek, Rıza tahliye edilecek.
Haberim var.
Eğer dava bittikten sonra konuştuklarımızı unutur, aksi bir şey yapmaya kalkarsan ne yapacağımı biliyorsun değil mi? Ne olursa olsun o belgenin sahteliğini ispatlarım. Sonra da Rıza...
Yeter! Allah'ın her günü ne olacağını da ne yapacağını da söylemekten vazgeç. Biliyorum. Ne olacağını biliyorum.
Bir şey daha var. Mahkemeye gidip Rıza'yı görmeni istemiyorum. Beni utandıracak bir şey yapma. Sen artık savcı Suat Özdoğan'ın karısısın. Adımını atarken bunu unutma.
Unutmak ne mümkün.
Bir gün gururun da aramızda duramayacak. O duvarı da yıkacağım. Bunca zaman sabretmişim. Attığım adımı düşünecek olursan daha fazla sabretmemek için hiçbir nedenim yok. İyi günler karıcığım.
Ersun dayının selamı var.
Eyvallah.
Sayın Mahkeme Başkanı, Rıza Selamoğlu'nun avukatı Halit Bey'in mahkemenize sunduğu belgenin yeni delil olarak incelenmesinin ardından bu davanın yeniden görülmesini talep ediyorum.
Buyurun beyefendi. Sizi dinliyoruz.
Sayın Mahkeme Başkanı, olay günü müvekkilim Rıza Selamoğlu'nun İstanbul'da olduğu, yaptırmış olduğu işlemlere ait noter imzalı resmi evrakla sabittir efendim. Bu durumda bu suçu işlemesi imkansız olduğundan davanın düşürülmesini ve müvekkilim Rıza Selamoğlu'nun ivedilikle serbest bırakılmasını talep ederim.
Gereği düşünüldü. Karar. Sanık Rıza Selamoğlu'nun cinayetin işlendiği gün ve saatte başka yerde olduğu delillerle sabit olduğundan beraatine, cezaevindeki işlemlerin tamamlanmasının ardından tahliye edilmesine karar verilmiştir.
Hop. Bu kim lan? Ne?
Alo, Azer, Suat ben.
Ha söyle.
Çıkmadan önce seninle konuşacaktım ama evde yoktun. Neredesin şimdi?
Ya ne yapacaksın nerede oldum söyle.
Bugün Rıza'nın davası bitiyor. Ama tahliye edilmeden önce cezaevine gönderilecek. Seninkilerin bu işi hemen bitirmesi lazım. Anladın mı? Azer, Rıza cezaevinden çıkmadan bu işi bitirmek lazım.
Yahu he he sen merak etme ben adamlarla konuştum rahat ol sen.
İyi. Hadi bakalım. Güzel haberlerini bekliyorum o zaman.
Ranzan şurası. Ya bir dakika, bir dakika, hop.
Bu adam Rıza'yı yaralamıştı. Niye aynı koğuşa getirdiniz?
Ben orasını bilemem. Kendi koğuşunda sıkıntı yaratıyormuş. İdare buraya yolladı, vardır bir bildiği.
Abi yanlış yaptık. Cehaletimize verin, gençliğimize verin. Onun koskoca bir Rıza Bey olduğunu bilemedik. Ama gelince elini öperim, af dilerim. Kendim affettiririm abi.
İyi bakalım. Bana bak, burada başka bir sıkıntı istemiyorum.
Fatma. Bitti mi? Kurtuldu mu Rıza?
Bitti. Kurtuldu abim. Tahliye edecekler. Hapishaneye geçiliyor şimdi. İşlemleri tamamlayıp salıverecekler işte.
Çok şükür. Bir terslik olacak sandım. Bütün gece gözüme uyku girmedi. Çok şükür kurtuldu artık.
Hiçbir terslik olmadı, hiç merak etme. Sen olmasan olmazdı. Biz senin hakkını nasıl ödeyeceğiz?
Verdiğin sözü tutacaksın. Söylediklerimi unutmayacaksın. Yoksa hepsi boşa gider. <laughs> Rıza kurtuldu ya. Artık hiçbir şeyin bir önemi yok.
Tamam. Görüşürüz.
<laughs> Rıza'm kurtuldu. Kurtuldu.
Güzel kızım benim, canım.
Ben sana demiştim değil mi baba biz kazanacağız diye.
Demiştim efendim.
Oğlum. Annem. Allah sonunda yüzümüze güldü. Kavuştuk artık.
Hadi cezaevinin kapısında görüşürüz, tamam mı?
Tamam, tamam.
Baba seni almaya geleceğiz.
Güzel kızım benim. Aşkım. Hadi görüşürüz.
Oğlum orada olacağız.
Gördün mü? Avukat gibi avukat olunca işi böyle bitiriyor. Ya kalsa oğlumu idama götürecekti.
Kurtuldu baba. Rüyamda görmüştüm ben zaten.
Hadi cezaevine geç kalmayalım. Çabuk.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Ne oldu dava?
Hadi be, yapma be. Darısı başına Kemal. Ne? Tahliye oldu.
Hey be! Ben demiştim sana Rıza. Demiştim ben. Beyler, bugün koğuşumuzun bayram günü. Rıza Selamoğlu bugün tahliye oluyor. Hakkıyla uğurlamak lazım.
Arkadaşlar darısı başınıza. Allah hepinizi tez zamanda kurtarsın inşallah.
Beyim selametle git. Hayırlı olur inşallah.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol kardeşim. Dayı. Sağ ol dayı. Sağ ol. Sen ne istiyorsun? Ne?
Beyim senin gibi değerli bir insana biz hata ettik, kusur ettik. Cehaletimize ver. Beni affetmeni istiyorum. Eğer izin verirsen elini öpüp barışmak ve helallik almak isterim.
İyi. Af dileyene sırt dönmek olmazmış gel. Tamam tamam. Bari bundan sonra akıllı ol oldu mu?
Rıza dikkat!
Bir terslik olmaz değil mi avukat bey?
Bu saatten sonra hiçbir şey olmaz. Bitti bu iş. Prosedürleri hallediyorlar.
Allah'ım sana şükürler olsun. Sana şükürler olsun ya.
E hadi. Ne kadar uzun sürdü hala? Niye hala çıkartmıyorlar?
Kağıt işi işte Melis'ciğim. Hallolur birazdan. Kazandık ya, sen ona bak.
Avukat bey, niye hala bırakmadılar Rıza'yı?
Vallahi ben de anlamadım. Şimdiye kadar çıkması lazımdı. Cezaevi müdürü. Allah Allah. Ben bir konuşayım şunlarla.
Avukat bey.
Müdürüm hayırdır? Şimdiye kadar çıkması lazımdı Rıza Bey'in. İşlemlerde bir problem mi oldu?
Müdür bey, ben Rıza Selamoğlu'nun annesiyim. Niye oğlumu hala bırakmıyorlar acaba?
Anlat oğlum.
Anneciğim, yani nasıl anlatayım? Mahkumlar Rıza Bey'i uğurluyordu. Bütün koğuş ayaktaydı. İçlerinden biri bıçak çekti. Sonra da bıçakladı Rıza Bey'i.
Sen ne diyorsun? Sor.
Rıza Bey kanlar içinde yere yığıldı. Hemen alıp revire götürdük ama...
Maalesef Rıza Bey'i kurtaramadık Melike Hanım. Melike Hanım.
Oğlum, oğlumu göreceğim.
Sakin olun Melike Hanım.
Oğlumu görmek istiyorum.
Fatma, ne oluyor orada? Ne bu haliniz? Dila. Rıza nerede? Dila abi. Cevap ver, Rıza nerede? Abimi öldürmüşler. Dila abimi öldürmüşler.
Ne olmuş babama? Ne olmuş? Ne olmuş?
Benim oğlum ölemez. Yok. Yok, Rıza ölemez. Rıza ölmedi değil mi? Ölmedi. Ölemez oğlum, ölemez oğlum. Oğlumu gör.
Lütfen.
Karışmayı bırak, oğlumu göreceğim. Oğlumu göreceğim. Oğlum. Ne olur açın şu kapıyı. Ne olur açın şu kapıyı lütfen. Lütfen oğlumu göreceğim. Allah'ım. Allah'ım ne yapacağız? Rıza. Rıza yavrum. Elleriniz kırıldı.
Melike! Melike!
Haydar! Haydar gitti oğlum. Rıza'mı öldürdüler Haydar. Utanmaz. Eserini görmeye mi geldin? Eserini görmeye mi geldin? Bırak! Öldüreceğim seni. Ha? Nasıl kıydın evladıma senin yüzünden?
Hayır!
Her şey senin yüzünden oldu. Öldüreceğim ulan seni. Oğlumun başını yedin. Allah seni kahretsin.
Tamam.
Öldüreceğim seni.
Sakin ol artık.
Buraya gel, öldüreceğim seni. Öldüreceğim seni, buraya gel. Çocuğumun başını yedin, Allah seni kahretsin.